Geldiniz arkadaşlar. Rana Özdemir'le Farklı Bakış programındayız. Çok ilginç, çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konu var bu akşam ve e, dünyada ve Türkiye'de ilk kez bu akşam burada konuşacağız bu konuyu. E, iki tane değerli konuğum olacak, sizlerle tanıştıracağım. Birini zaten tanıyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda yine burada e, programımıza konuk olmuşlardı. Depremin psikolojik etkilerini, travmalarını konuşmuştuk kendisiyle. Yine aynı e, konuğum bu akşam da bizimle birlikte olacak. Evet, bekliyorum bakalım. Gerçekten e, ben bugün duyduğumda çok heyecanlandım. E, ülkemiz için çok ciddi bir e, buluş ve birçok insanın belki de hayatını kurtaracak, özellikle depremlerde e, hayatını kurtaracak çok e, özel bir e, alet. Evet, konuğumun biri geldi. Hemen alıyorum kendisini. Neden? Emrah Bey. Evet, teknik bir sorun olmuş. Bu sebeple Emrah Bey'i alamadım. Emrah Bey, tekrar dener misiniz rica etsem? Ya da ben sizi alayım. Bunu her canlı yayında yaşıyoruz ne yazık ki. Neden böyle? Evet. Biraz galiba biz, ben daha doğrusu biraz teknoloji özürlüyüm. Çok fazla. Evet. Merhaba Emrah Bey, hoş geldiniz.
Merhaba. Sesim geliyor mu efendim?
Gayet güzel geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız efendim?
Ben de çok, çok iyiyim, teşekkür ederim. Yalnız bu ekran bölündüğü zaman böyle bir garip oluyor. Ben müsaadenizle şunu şöyle bir düzelteceğim. Düzeltmeyi beceremedim ne yazık ki. Düşürdüm. Evet, e, şey, şimdi Tuncay Hocam'ı da bekliyorum. Tuncay Hocam da gelsin. İkinizi birlikte e, takdim edeyim konuklarımı.
Olur efendim. Olur.
Tuncay Hocam orada mısınız? Bakıyorum.
Hayır, maalesef henüz gelmemiş. Biz Tuncay Hocam'la bunu hep yaşıyoruz ne yazık ki.
İnternette belki e, sorun olabilir. Belki bağlantısından ben.
Yani bilemiyorum. Büyük ihtimalle öyledir. Ya da sayfama giriyor, e, o esnada ben girmemiş oluyorum.
Evet.
Bu sebeple e, kaçırmış olabiliyor.
Yani ben de uzun zamandır
Tuncay Hocam, klasik esprimi yapayım. Geldiyseniz masaya üç defa vurun. <laughs> Tamam, o gelinceye kadar e, biz sizinle sohbet edelim.
tabii ki.
Emrah Bey, araştırma, geliştirme teknolojileri uzmanısınız. Hoş geldiniz tekrar.
Evet. Yani bu yan disiplin. Aslında ben edebiyatçıyım. Ee,
Edebiyatçısınız. Oo, ne güzel.
tabii, tabii. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Halk Bilimi e, ve birinci sınıf, e, dördüncü üniversite burası. E, Türkiye'de e, yaklaşık olarak dört üniversitede var. iki yüz altmış üniversitemiz, iki yüz küsür üniversitemiz var zannedersem. Dört üniversitede var.
Hı hı.
E, Türk Halk Bilimi okuyorum. E, burada da gençler var mı bilmiyorum tabii bizi takip eden. Onlara da selam olsun. Biraz e, işte geç bir muhasebe.
Vardır illaki. Benim sayfamda özellikle edebiyatçı, sanatla, musikiyle ilgilenen e, çok arkadaşım, çok dostum var. E, tabii e, aynı şeylere ilgi duyunca ister istemez birbirimizle de takipleşiyoruz.
Teknoloji temelli ama edebiyatı daha fazla e, haşır neşir olan bir arkadaşınızım ben sizin.
Hı hı. Evet.
Evet. Tuncay Hocam nerede? Aramak lazım.
Geldi Tuncay Hocam, Tuncay Hocam da geldi. Bu arada e, biraz daha detaylı tanıyalım sizi.
E, beni e, tabii ki ben e,
İyi akşamlar diliyorum. Ses geliyor mu?
iyi akşamlar. Geliyor, geliyor. Hoş geldiniz hocam.
Geliyor hocam, hoş geldiniz. Bir e, Emrah Bey kendini tanıtıyor, hemen size geçiyorum.
Evet.
Tamam.
Yani aslen Karadeniz, aslen Karadenizliyim. E, Giresun Piraziz ilçesinden.
Hı hı.
E, yazar ve yönetmenim ben. Dört tane telif eserim var. altmışa yakında editörlüğünü yapmış olduğum eser var. E, akademik olarak da yaklaşık olarak yirmiye yakın atıfım e, bulunan e, bilimsel çalışmam var. E, bunun yanı sıra işte e, hem deşarj olmak hem milletimize de e, vicdanın sesi olmak bağlamında farklı disiplinlerde, Tuncay Hocam da o şekilde farklı disiplinde, ben de farklı bir disiplindeyim.
işte teknolojiyle de biraz hemhaliz e, ve ortaya böyle bir şey, e, ürün çıkarttık ve bu ürünle beraber de inşallah e, ileriki zaman diliminde e, ülkemizin belli bir makus kaderi var. Bu makus kaderi e, yenmeyi hedefliyoruz.
Evet.
Kısacası bu. Yani, e,
Evet, o detaylara biraz sonra gireceğiz.
yani
Tuncay Hocam hoş geldiniz. Tuncay Hocam vallahi oh götürüyor yemekleri.
Tam ağzıma enerjim
<laughs>
rahat.
düştü, kan şekerim düştü, biraz şey aldım. Kusura bakmayın.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum Rana Hanım. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, her zamanki gibi e, sizleri güzel, enerjik gördüm. Emrah Bey hoş, e, sana da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.
Evet.
Vallahi bu ekranda mı bir problem var? Ee, yarı, yarı siz sizin daha çok tavan gözüküyor hocam.
Benim mi?
Ben az önce bir düzenlemek istedim.
Benim kadrajım nasıl?
Ee, tripod.
Benim kadrajım iyidir ama.
Tamam. Bir dakika.
Siz gayet iyisiniz.
Bir dakika, bir dakika. Benimkini de hallederiz. Çözümsüz hiçbir şey yok Rana Hanım. Şimdi,
Hayır, sorun size değil, sorun biraz bende. Bakar mısınız? Bir de evimin dağınıklığına bakar mısınız? <laughs>
ha, şimdi iyi herhalde.
Yani umarım daha iyidir, bilemiyorum artık.
Ee, sizin de e, tek, teknolojinin teknolojinin
Nasıl arkadaşlar? Görüntü nasıl? İzleyenlere soralım, görüntü nasıl?
efendim?
İzleyenlere bir soralım, görüntü nasıl, nasıl görünüyor oradan? Ya buradan e, normal gibi görünüyor fakat laptopta sanki e, yarı yarımız var, yarımız yok gibi. Arkadaşlar bir yazar mısınız yorumlara rica etsem? Nasıl görünüyoruz?
E, sizin başınızın yarısı gözükmüyor Rana Hanım.
Üçümüz de
Siz biraz e, kamerayı yukarıya doğru e, şey yaparsanız.
Kaldırır.
vallahi beceremiyorum ben bu işleri.
Evet, şimdi
Öyle.
Ha, şimdi oldu.
oluyor.
Şimdi oldu.
Evet.
Biraz da e, sola kaydırın ya da sağa.
Sağ olun. Evet.
İyi mi?
Biraz daha yukarı.
Bir saniye. <laughs> Şimdi oldu mu?
Oldu.
Evet, şu anda biz normal görüyoruz.
Zaten üçümüzün aynı kareye sığması biraz zor. <laughs>
Şimdi olmuştur umarım.
Aynen oldu. Oldu. Ee, espri de yapalım ya arada bir.
Tamam.
Yani üçümüzün aynı kareye sığması gerçekten zor.
Ya, Olsun hocam. E, gönlün sığdığı yere her şey sığar.
Aynen.
Gerisinin önemi yok.
Aynen. Aynen.
Tuncay Hocam nasılsınız? İki, iki hafta önce sizinle beraberdik. İki ya da üç hafta önce.
Evet, o zaman farklı bir program içeriğimiz vardı yine. Deprem sonrası psikolojik e, travmalar ve pedagojik problemler üzerine konuşmuş idik.
Evet. Evet.
E, evet, bugün de e, konumuz malum. E, Emrah Bey ile birlikte bir ekip ruhuyla uzun zamandır üzerinde çalıştığımız e, müjdeyi e, vatanımıza, milletimize sunmuş bulunuyoruz bugün itibariyle. Süreç başladı.
Evet, bunu daha tabii izleyicilerimize açıklamadık. Ben sürpriz olsun dedim. Siz geldikten sonra açıklayacağız. Bu arada ben biraz böyle heyecan yaratmaya çalışıyorum hocam. E, bıyık bırakmışsınız.
Evet, biraz e, dediler ki e, <laughs> takipçilerim e, hocam sizi biraz bir de bıyıklı görelim ya, böyle sıkıldık hep bıyıksız gezmenizden falan dediler.
Tanıyamadım sizi ilk gördüğümde. Öyle mi?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar yorumlarla bize destek verebilirsiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum ee, programımıza sizler de katıldığınız için. Ee, Tuncay Hocam'ı zaten e, geçtiğimiz haftaki programlardan tanıyorsunuz. Kendisi Cumhuriyet Üniversitesi e, öğretim üyesi Profesör Doktor Tuncay DİLCİ. Bu kez doğru söyledim değil mi hocam?
Doğru, doğru.
Şimdi siz hep araştırmalar yapıyorsunuz ya, o yüzden bilinçaltı olsa gerek. Ben hep e, araştırma görevlisi diye dil sürçmesi yaşıyorum. Bunun için tekrar özür diliyorum sizden.
Aynen öyle de diyebilirsiniz.
Evet,
Yani profesör olmak araştırma görevlisi olmayı engel değil.
doğru söylüyorsunuz.
Araştırma, araştırma görevlisi gibi görüyoruz kendimizi. <laughs>
Şimdi <coughs> bıyık yakışmış demiş e, yeğeniniz galiba Murat Durmuş. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Evet, evet yakışmış. Şimdi çok e, özel bir araç icat ettiniz siz Emrah Bey'le birlikte.
Evet.
E, depremi o depremi e, teşhis eden bir alet mi yoksa deprem sonrası kullanılan bir alet mi?
Şöyle söyleyelim Rana Hanım. İçinde bulunduğumuz dönemde deprem olgusu bir realite. Artık biraz önce Emrah Bey de bahsediyordu. Yani coğrafyanın kader olması ayrı bir şey. Bu kaderi lehimize, durumdan vazife çıkararak kontrollü bir şekilde lehimize dönüştürmek ayrı bir şey. Bugüne kadar olan depremlerde yapılan arama, tarama, kurtarma ve deprem sonrasındaki fiziki şartlara dönük önleyici tedbirler bağlamında gerçekten büyük eksiklikler olduğunu gördük.
Evet.
Ve işte deprem sonrası acil müdahale ekibinin koordinasyon yeteneğinde ciddi sıkıntılar gördük.
Özellikle bu son yaşadığımız depremde.
Dolayısıyla farklı yerlerden gelen görevliler de dahil bir organizasyon ve operasyonel bağlamda hem zamanla yarışılan bir süreçte hem de teknolojinin etkin bir şekilde kullanılacağı bir dönemde Bu şekilde bir e, cihaza e, ve sisteme, yapay zeka algoritmik bir sisteme ihtiyaç olduğunu düşündük. Ee, sağ olsun Emrah arkadaşım e, tabii işin yazılım, kodlama işini çok harika gerçekleştirdi. Ne söylersem tamam abi dedi. İşin teorik, e, felsefi ve algoritmik kısmında da e, nacizane bizler yönlendirme yaptık. Ve güzel bir ekip çalışması oldu ve ortaya Türk aklının özgün bir eseri çıktı diyebiliriz yani.
Evet. Şimdi bu, bu e, alet depremden sonra e, enkaz altında canlı olup olmadığını tes- e, tespit ediyor.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet, şöyle söyleyeyim. Bu cihaz e, enkaz altında e, ve deprem anında, e, deprem sonrası enkaza dönüşmüş veya bina yıkıntıları altında kalmış depremzedelerin kısa sürede kurtarılması için gerekli müdahale, şekil ve yöntemlerini teknik olarak, teknik olarak öngören, sunan ve insan hayatını önceleyen yapay zeka ve elektronik dijital sistemler bütününden oluşturulmuş kompleks bir yapı diyebiliriz.
Evet. E, peki bu fikir ilk olarak kimin aklına geldi? Sizin mi yoksa Emrah Bey'in mi?
İlk olarak Emrah Bey'in aklına geldi.
Emrah Bey nereden? Yani tabii ki muhtemelen e, son yaşadığımız o acı depremden sonra e, tabii ki insanlar günlerce enkaz altında e, çıkarılmayı beklediler.
Onu Emrah Bey söylesin. Onu Emrah Bey söylesin. Evet.
E, bazı e, tabii ki yetişile, birçoğuna yetişilemedi. Bu yüzden de birçok insanımızı ne yazık ki kaybettik. E, bazı buluşlar keşke keşke bu tür şeyler, bu tür acılar yaşanmadan önce e, ortaya çıkabilse ama her şey de bir ihtiyaç sonrası e, oluyor tabii ki kimsenin aklına gelmezdi böyle derin bir facia yaşayacağımız.
Aslında Rana Hanım asıl olan
Emrah Bey, biraz sizden e, öğrenebilir miyiz e, bu icadın ortaya çıkış hikayesini?
Hocam bir şey söylüyordu, beklesin.
evet.
Hocam buyurun.
Aslında Rana Hanım hani e, olay ve olgular oluştuktan sonra e, veya deprem yaşandıktan sonra böyle şeyler aklımıza geliyor dediniz ya. Aslında bu o, işlem öncesinde aklımıza gelmemiz gereken, gelmesi gereken önleyici tedbirler bağlamında yaşanabilecek deprem anını ve
Onu söylemek istedim.